Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Aşırı sağcı A F D iktidara gelirse Avrupa Birliği'nden çıkacağını ve Almanya'da mark para birimine döneceğini vaat etti. Bunun için referandum yapılacakmış. İş dünyası tepki gösterdi. Araştırmalara göre A B'den ayrılırsa Alman ekonomisi beş yılda altı yüz doksan milyar zarar edecek ve iki buçuk milyon kişi işini kaybedecek. Bild'in İNSA'ya yaptırdığı son ankettense ürkütücü bir sonuç çıktı. Aşırı sağcı parti lideri Weidel doğrudan başbakan seçimi olsa anketlerde yüzde yirmi dört ile birinci, C D U lideri Merz yüzde yirmi ile ikinci, S P D lideri Başbakan Scholz yüzde on beş ile üçüncü. A F D oyları ise yüzde yirmi bandında, C D U C S U yüzde otuz iki ile açık ara birinci parti konumunda. En sevilen siyasetçi ise değişmedi. yüzde kırk altı ile S P D'li Savunma Bakanı Boris Pistorius, S P D anketlerde birinci olan aday dururken Başbakan Scholz'la seçime girme kararı aldı. Baden-Württemberg eyaletinde on yedi yaşındaki bir çocuk bıçakla bir kişiyi yaraladı. Polis saçma sapan bir operasyonla çocuğu gözaltına aldı. Psikolojik sorunları olduğu düşünülüyor. Suriyeli bir mülteci. Magdeburg'daki terör saldırısını düzenleyen kişi tutuklandı. Suudi Arabistan vatandaşı oradan tecavüz ve İslam karşıtlığı suçlamaları nedeniyle kaçmış ve Almanya'ya iltica etmiş. Ateist, İslam karşıtı, A F D sempatizanı, destekçisi, Hollandalı ırkçı Wilders'a kahraman diyen bir aşırı sağ hayranı. Arabistan defalarca iadesini istemiş ama Almanya reddetmiş. Üç kez de resmi uyarıda bulunmuşlar. Aynı zamanda Almanları da tehdit etmiş, öldüreceğini yazmış, dengesiz bir ruh hastası. Üstelik devlet hastanesinde çalışan bir psikiyatr. Alman medyası bunların hiçbirini görmedi. Sadece Arap olarak verdi. Oysa A F D destekçisi terör saldırısı düzenledi de diyebilirdi. O daha mantıklı olurdu ama bu işlerde mantık aranmıyor. Polise defalarca ihbar edilmiş yazdıkları, buna rağmen polis kendisini izlemeye almamış. Biri çocuk, beş kişi öldü. İhalede Müslümanlara kaldı. Oysa bu adam İslam düşmanı bir ruh hastasıydı. Hatta Almanya'yı Avrupa'yı İslamlaştırmakla suçladı. İsrail'in Gazze saldırılarını öven ifadeleri var. Birçok aşırı sağcı lider de kendisini takip ediyor. Magdeburg polisi saldırının sebebinin Suudi Arabistanlı mültecilere Almanya'da yapılan muamele olduğunu düşünüyor. Ancak soruşturma sürüyor. Adam Merkel mültecilere kucak açtı diye onu idam etmeli diye paylaşım yapmış. Hala mültecilere kötü muamele sebebiyle diyorlar. Polis de gerçekten enteresan. iki bin on üç yılında Tabipler Odası'nı aramış. Boston'daki A B D'deki maratona saldırı yapılmıştı. Onu hatırlatmış, tehdit etmiş, kamuoyunun dikkatini çekecek eylem yaparım demiş. Para cezasıyla kurtulmuş. Polis evini bile aramış ama gerçek bir saldırı hazırlığına dair kanıt bulamamış. Ceza aldıktan sonra hakimlere bile hakaret etmiş, silah alacağım demiş. Buna rağmen serbestçe dolaşmış. Sonuçta bu oldu.
Saldırı sonrası Noel pazarlarında güvenlik önlemleri arttırıldı. Bariyerler gözden geçirildi. Polis sürekli devriye gezmeye başladı. Polis yetkisinin arttırılmasını istiyor. Video izleme sistemi kurulsun diyor. Kurulsun da size gelen ihbarı bile değerlendirmemişsiniz. Videoyu nasıl değerlendireceksiniz? Önlemleri arttırmışlar. Herkes bangır bangır söyledi, bağırdı. Tehdit var, saldırı olabilir, risk yüksek diye önlemleri saldırı olmadan önce arttıracaktınız. Olduktan sonra arttırsanız ne fayda? Eskiler Bade Harabül Basra derler. Basra, Irak'ta bir şehir. Basra harap olduktan sonra, yani iş işten geçtikten sonra. İçişleri Bakanlığı saldırgan kesinlikle İslam düşmanı açıklamasını yaptı. Ama bu eylemin ardından yabancı görünümlü insanlara yönelik saldırılar da arttı. Düşmanca bir atmosfer var. Müslüman olanlara terörist diye hakaret eden kişi sayısı da yükseldi. Bunlar Şiddet Önleme Danışma Merkezi'nin verdiği bilgiler. Elon Musk, Almanya Başbakanı Scholz'a yine hakaret etti. Scholz'un beceriksiz bir aptal olduğunu yazdı, istifaya çağırdı. Ayrıca saldırıyı da göçün sonucu olarak yorumlayan bir görüşü paylaştı. Kendisi de bir göçmen. Almanya'yı yalnızca A F D kurtarabilir demişti. Aynı şeyi bir daha paylaştı. Bu da ayrı bir çeşit. Geçenlerde bir kişi Ekonomi Bakanı Habeck'e embesil dediği için evini aradılar. Adam beceriksiz aptal diyor. Tüm dünyanın gözü önünde. Almanya Başbakanına hakaret ediyor. Hadi gidin, gözünüz alıyorsa gözaltına alın, evini arayın. Yapamazsınız. Korkarsınız. Polis git, hadi gözaltına al. Alabiliyor musun? Gariban vatandaş olsa alırlardı. Savunma Bakanı Pistorius'un derdi ise bambaşka. Almanya'nın Rusya'nın hedefinde olduğunu söyledi. Funke Medya yaptığı açıklamada Putin hibrit saldırılar düzenliyor. Almanya özel bir hedef, bizi iyi tanıyor dedi. Putin K G B ajanı olarak yıllarca Almanya'da görev yapmıştı ve ana dili gibi Almanca konuşuyor. C H P N R W Teşkilatı'nın kurucu başkanı, Türk toplumunun bölgede tanınan sevilen isimlerinden Cemal Bulut, yetmiş beş yaşında pankreas kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Dortmund'da yaşıyordu. Oğlu da pankreas üstüne araştırmaları bulunan bir profesör. Ancak ecel gelince ne yaparsanız yapın durduramıyorsunuz. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ben de şahsen tanışmıştım. İyi bir insandı. Devri daim olsun. Cenazesi çarşamba günü düzenlenecek. İsviçre'de engelliler için yeni yasal düzenlemeler var. Yardımlar arttırılacak ve daha uygun fiyatlı konut almaları sağlanacak. Bu konuda bir anayasa değişikliği planlanıyordu. Ancak Federal Konsey yasa değişikliğini yeterli gördü. Fransa'da da aynı şekilde engellilere yapılan yardımlar artacak. bir Nisan'dan itibaren yetişkin başına ayda bin otuz beş avro ödenecek. Artık eşlerin gelirleri de dikkate alınmayacak. Fransa bir taraftan da hükümet kurmaya çalışıyor. Başbakan olarak atanan merkez sağcı isim Bayrou göreve gelir gelmez ülkenin deniz aşırı topraklarını kasırga vurdu. otuz beş kişi öldü. Macron'un atadığı altıncı başbakan ve Macron seçimlerden birinci çıkan sol ittifaka hükümeti kurma görevini ısrarla vermedi.
Hollanda'da mülteci hakları daha da kısıtlanacak. üç yeni yasa tasarısı var. Mültecilerin oturma izni süresi beş yıldan üç yıla indiriliyor. Sınır dışı kararına uymayanlara da cezai işlem yapılacak. Aşırı sağcı Wilders bu yasayı, bu tasarıyı aynen geçireceklerini söyledi. Hollanda o kadar sert iltica yasaları uygulamaya başladı ki yeni gelen mülteci sayısı elli binin altına indi. Almanya'daki saldırının ardından Avusturya'da Noel pazarlarında güvenlik önlemlerini arttırdı. Girişlere bariyerler yerleştirildi, kontroller sıkılaştırıldı. Polis hiçbir zaman yüzde yüz güvenliği garanti edemeyiz açıklamasını yaptı. Viyana'da bir kişi şehir merkezinde silahla yakalandı. O da Finlandiya vatandaşı çıktı. İngiltere yasal olarak denetimli uyuşturucu tüketilebilecek bir merkez açıyor. Tesis uyuşturucudan kaynaklı ölümleri engellemeyi amaçlıyor. Yalnızlık toplumumuzun dönemde en büyük sorunu oldu. Uyuşturucu kullanımı da buna bağlı arttı. Türkiye'de yılın kelimesi kalabalık yalnızlık seçildi. Yani hep birlikteyiz ama yalnızız. Bu konuda güzel bir kitap var. Alone Together diye. Türkçe'ye hala çevirmediler zannediyorum. Yayıncılar izliyorsa tavsiye ederim çevirmelerini. Aslında bu durumun müsebbibi, yani bu duruma sebep olan biziz. Eskiden her iş ortak yapılırdı. Şimdi tek başına yapılıyor. Aynı evin içindeyiz. Diyelim beş kişi. Herkesin elinde bir telefon. Kimse birbirini görmüyor, duymuyor. Sonuç, gerçek arkadaşlıklar kurulamıyor. Herkes aynı anda on kişiyle yazışıyor, kaydırıyor ama gerçek bir aşk yaşanamıyor. Ursula Le Guin bütün duvarlar demişti. İki anlamlı ve iki yüzlüdür. Neyin içeride, neyin dışarıda olduğu, duvarın hangi yanından, hangi tarafından baktığınıza bağlıdır. Mülksüzler kitabının yazarı o kitaplarıyla dünyayı kendi dünyasına çevirdi. Başka gezegenlere, aslında hiç var olmayan yerlere gitti ve bizi de götürdü, okurlarını da götürdü. Öyle bir dünya varsayalım ki demişti, milyonlarca insan sürekli mutlu yaşasın ama tek bir şartla. Uzaklarda bir yerlerde bir yitik ruh tek başına eziyet çekmek zorunda olsun. Bir an içimizden bize sunulan mutluluğa yapışmak gelse bile yine ilk kapılabileceğimiz duygu, bilerek, isteyerek böylesi bir pazarlıkla elde edilen mutluluğun ne kadar çirkin olduğudur. Bu bir ütopya ve gerçekten muhteşem bir kalp. Tek bir kişi için milyonlarca insanın mutluluğunu sorguluyor. Modern insan ne yapıyor? Sadece kendi mutluluğu için milyarlarca insanın mutsuzluğuna gözlerini kapıyor. Ve seçime gidiyoruz ve yine hiçbir şey değişmeyecek. Ve demokrasi, Küçük İskender'in dediği gibi, demokrasi senin saçlarından güzel olamaz. Senin yüzünden daha güzel olamaz. Krediler, faizler, repolar, tahviller, dünyanın en uzun gecesi. yirmi bir Aralık değil. Beni terk ettiğin gecedir. Beni üzdüğün, yorduğun, yıprattığın gecedir. Bir kabahat mi gerçekten? Kendi dışında birine hayranlık beslemek. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız.
Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.